Meryem Güneş'in yaşamı göçün, sınıfsal eşitsizliğin, kadınlık hâlinin ve politik dışlanmışlığın iç içe geçtiği bir hayat hattında örülmüştür. 1955 yılında Bulgaristan'ın Şumen ili Uzunlar Köyü'nde çiftçilikle geçinen kalabalık bir ailenin altıncı çocuğu olarak dünyaya geldi. Küçük yaşta iki ablasını ve ilerleyen zamanlarda da tek erkek kardeşi olan abisini kaybetti. Eğitimini sağlık sorunu olan ya da ailesini kaybetmiş çocuklara yönelik yatılı okullarda tamamladı. O dönemin Sosyalist Bulgaristan'ında Komsomol üyesi olarak kolektif disiplinle tanıştı. Lise diplomasını da 1973 yılında aldı. Çocukluğu boyunca devletin yurttaşlık mühendisliğiyle şekillenen kolektif eğitim kurumlarında büyüdü. 1974 yılında ailesiyle birlikte Türkiye'ye göç etti ve İstanbul Bağcılar'a yerleşti. Aynı yıl bir kimya fabrikasında çalışmaya başladı ve 1977'de sendikal faaliyetleri nedeniyle işten çıkarıldı. Bu süreçte kitaplara olan ilgisi onu Bağcılar Dayanışma Derneği'ne ve oradan Kurtuluş Hareketi'ne yönlendirdi. Bu karşılaşmayı "tesadüfen Kurtuluşçu oldum" sözleriyle anlatır. Sonrasında noterlikte çalıştı. Ancak politik faaliyetleri nedeniyle düzenli bir iş bulmakta zorlandı ve geçimini sağlamak için çocuklukta babasından öğrendiği Milli Piyango bileti satıcılığına yöneldi. Bu tercihi onun için yalnızca bir ekonomik mecburiyet değil, kamusal gözlem, temas ve dayanışma pratiği haline geldi. 2005 yılında isteğe bağlı sigorta sistemiyle emekli oldu. Siyasal mücadeleye 1995'te Birleşik Sosyalist Parti ile geri döndü. Ardından Özgürlük ve Dayanışma Partisi, Sosyalist Demokrasi Partisi, Sosyalist Parti ve Sosyalist Yeniden Kurtuluş Partisi çatısı altında yer aldı. Bu örgütleri birer kimlik değil, deneyim ve sorgulama alanı olarak görür Meryem Güneş. Yoksullukla, baskıyla, yalnızlıkla karşılaştıkça dayanışmanın ve ortak emeğin gücünü keşfeden Meryem için piyango bileti sattığı sokaklar bir tür kamusal üniversiteye dönüştü. Sosyalizmi ne Bulgaristan'daki bürokratik formla sınırlı kalır ne de Türkiye'deki sloganlarla tükenir. Onun sosyalizmi birlikte yürünecek bir yol, birlikte kurulacak bir mücadeledir. Gençliğinden bu yana afiş taşır, yürüyüşlere katılır. Ancak erken yaşta bu yapıların taşıdığı ideolojik içeriğin ne denli yüzeysel ve kontrolcü olduğunu da fark eder. Devlet sosyalizmi ile hayatın çelişkisini genç yaşta gören Güneş, sosyalizmin kadınların da özgürleştiği bir pratikle yeniden düşünmesi gerektiğini savunur. Bundan dolayı hem bağlı kalır hem de eleştirel mesafesini korur.
Meryem Güneş'in sosyalizmi ezberlenmiş kitaplardan değil, sokaktan, emekten, kadınların birlikte iyileşme çabasından doğar. Meryem Güneş kalıplaşmış sol militan kadın figürlerine benzemez. Ne dili ezbercidir, ne tarzı sıradandır. Kendisini şöyle tanımlar: Ben farklıyım. Giyimimle, konuşmamla ortalama solcu tipine benzemiyorum. Erkek egemenliğini sürekli gündeme getiriyorum. Bu farklılık bazı ortamlarda onu görünür kılsa da çoğu zaman yalnız bırakır. Toplantılarda sözü kesilir, söyledikleri küçümsenir ya da yok sayılır. Fakat bu dışlanma onu sessizleştirmez. Tersine sınıf ve cinsiyetin kesiştiği noktada ısrarla söz üretmeye devam eder. İşte Kadınlar Konuşuyor, Renkler ve Pencereler platformu bunun zeminini yaratıyor. Her birimiz, diğerimiz, en ötekimize konuşabilir, içindekileri anlatabilir. Karşılıklı iyileşme sürecimize katkıda da bulunabilir. Meryem de içinden sıyrılıp çıktığı arkadaşlarıyla birlikte yeni bir hayat kurma çabasıyla konuşuyor. Toplumsal cinsiyet rolleri yalnız kadın ya da erkek olmakla ilgili değildir. Kimlik, emek, görünürlülük ve değer atfı gibi çok katmanlı inşa sürecinin parçasıdır. Güneş'in hayatta birçok kadın ve erkek gibi bu inşanın içine doğmuş, onunla mücadele etmiş ve ona direnerek yeniden biçimlenmiştir. Göç, yoksulluk, dışlanma ve sistemli değersizleştirme onun özelinde kadınlık deneyiminin temel eşlikçileridir. Güneş'in ifadesiyle benim konuşmam bir susmak imgesi olarak da okunabilir. Bazı şeyler vardır ki susarak taşınır. Güneş'in hafızası bugün söze dönüşmektedir. Konuşmaları yalnızca onun geçmişinden değil, görünmeyen insanların, yoksulların ve ötekileştirilmişlerin ortak belleğinde ses bulur. Onun sözü sadece ifade değil, dayanışmadır. Politik duruşu erkek düşmanlığına değil, ilişkileri dönüştürmeye ve onarmaya yöneliktir. Eşit, açık ve onarıcı ilişkiler kurabileceğimiz bir toplumsal tahayyülün izini sürmektedir. Meryem Güneş bu söyleşide yalnızca kendi adına değil, sesi duyulmamış, bastırılmış, unutulmuş kadınlar, çocuklar, erkekler, LGBTİ artı bireyleri, göçmenler, işçiler, yani bir biçimde sesi kesilmiş ya da kısılmış olan herkese yöneliktir. Hep birlikte dinlemek, düşünmek ve birbirimizi gerçekten duymak için bir araya geliyoruz. Benim üzerimden politika yapılmasın diyen bir kadının çağrısına onu araçsallaştırmadan ama sesini birlikte taşıyarak yanıt veriyoruz. Onunla birlikte yalnızca konuşulan değil, duyulan bir topluluk olmanın yollarını arıyoruz.
Burada konuşmak kadar dinlemek de sorumluluktur. Sessizlik, bastırılmanın değil, birlikte düşünmenin ve birbirimizi duyumsamanın bir biçimi olarak var olur. Renkler ve Pencereler topluluğu olarak birlikte iyileşmenin, birlikte düşünmenin ve birlikte dönüşmenin imkanlarını arıyoruz. Bu alan öfkeyle değil, onarma niyetiyle kuruluyor. Yargıyla değil, dayanışmayla büyüyor. Meryem Güneş'in taşıdığı hafıza artık yalnızca ona ait değil. Bu sesi duyan herkesin bir sorumluluğu var. Yalnız bırakmamak, birlikte taşımak ve birlikte konuşmak.